Bu üfürümler kaç çeşit hocam? Tehlikeli midir? Bir de masum üfürüm var.
Evet.
Bununla ilgili ne diyorsunuz hocam?
Şimdi bunu ayırt etmek zaten çok önemli. Bir de şöyle bir durum var. Şimdi bir doktor tarafından bir aileye senin çocuğun kalbinde bir üfürüm var veya üfürük var dendiği zaman aile yıkılıyor. Yani bu aile için e, çok önemli bir bulgu ve hemen e, kalp doktorlarına veya çocuk doktorlarına e, koşuyorlar. Gerçekten de e, masum üfürüm dediğimiz, e, bu üfürüm dediğimiz şey aslında nedir? Bir önce ondan bahsedelim. Kan damarlarda akarken, e, kalp kapaklarından geçerken çıkır, e, oluşan türbülansın sesi aslında. Bu türbülans eğer çok duyulur bir türbülansta, ha işte orada bir darlık mı var acaba veya bir bozukluk mu var, o yüzden mi bu kadar çok ses çıkıyor diye bakıyoruz. Bir de e, masum üfürüm dediğimiz aslında çok büyük oranda e, duyulan üfürümlerin büyük yüzde seksenini neredeyse oluşturan e, bir e, tanımız var. Bu tanı da hiçbir şey ifade etmiyor. Yani masum üfürüm hiçbir şey yok.
Peki.